Hazreti İbrahim çok zengindi. Kur'an'da ayette açıkça zengin olduğu belirtiliyor. Aynı şekilde Tevrat'ta da yaratılış bölümü 24'e 34, 36. Adam, ben İbrahim'in hizmetkarıyım dedi. Rab efendimi alabildiğine kutsadı. Yani Hazreti İbrahim alabildiğine kutsadı diyor Cenab-ı Allah. Ve onu zengin etti. Ona davar, sığır, altın, gümüş, köleler, cariyeler, develer, eşekler verdi. Karısı Sara ileri yaşta efendime bir oğul doğurdu. Efendim sahip olduğu her şeyi oğluna verdi diyor Hazreti İbrahim. Hazreti İshak, Yaratılış bölümü 26'ya 12, 13. İshak o ülkede ekin ekti ve ektiğinin 100 katını biçti. Allah bereket veriyor. Rab onu kutsamıştı. İshak bolluğa kavuştu. Varlığı gittikçe büyüyordu. Çok zengin oldu. Bak, Tevrat'ta zengin oldu demiyor. Çok zengin oldu.
Evet.
Sürülerle davar, sığır ve birçok uşak sahibi oldu. Filistinliler. O zamanki putperest kavmi Filistin.
Evet.
Putperest Filistinliler. O devirde Filistin denen bir kavim vardı. Gittiler Filistin diye adamlar o putperestlerin ismini kendilerine aldılar. Ya kardeşim sen Müslüman adamsın, putperest ismini niye alıyorsun? Nerenin Filistin'si? Sen Müslümansın, Hazreti İsmail'in evladısın. Filistin'le alakan yok. Çok büyük hata yaptılar, onu düzeltmeleri lazım. Yani Filistin denmemesi lazım. Onu kıskanmaya başladılar. Kimi? Peygamberi kıskanıyorlar, Hazreti İshak'ı. Filistinliler. Abimelek İshak'a ülkemizden git dedi. Çünkü gücün bizim gücümüzü aştı. Bak ta o zamanlar Musevileri kovma, gönderme kafası var. Görüyor musun? İbrahim'in evlatları. Kıskanıyor bak, zenginliğini kıskanıyor. Git diyor. Nereye gidecek ya? Kendi ülkesi, atasının yeri. Yaratılışta 30'a 43. Hazreti Yakup da çok zengin. Yani Hazreti İsrail. Yakup alabildiğine zenginleşti. Bak, alabildiğine zenginleşti. Çok sayıda sürü, cariye, köle, deve, eşek sahibi oldu. Şimdi kölesi var ama paşa gibi yaşıyor köle. Cariyesi var ama prenses gibi yaşıyor. Yani bizim bildiğimiz gibi değil. Eşek o zamanın arabası. Çok önemli yani öyle. Eşek deyip geçmeyeceksin. Atlar, koyunlar, davarlar. Zaten çadır hayatı yaşıyorlar. Oo, süt, tereyağı bol bol yani. Etler yani güzel tereyağında kızarıyor. Yi babam yi. Maşallah.
Sad suresi 35'te Hazreti Süleyman, Rabbim beni bağışla, benden sonra hiç kimseye nasip olmayan bir mülkü bana armağan et. Allah'tan zenginlik istiyor. Şüphesiz sen karşılıksız armağan edensin. Cinleri bile emrine veriyor artık Cenab-ı Allah. Müthiş bir teknoloji sunuyor. Sad suresi 35. Sad suresi 39, şeytandan Allah'a sığınırım. İşte bu bizim vergimizdir. Benim dağıttığım diyor Allah. Artık sen de hesaba vurmaksızın dağıt ya da tut. Aynı bak Mehdi gibi, Mehdi diyor hesaba vurmaksızın dağıtacak diyor malı. Hesaba niye vurmuyor? Çünkü Müslümanlıkta velayet sisteminde öyle bir şey yok. Hesaba vuruyorsan bir cimrilik vardır. Sen fakire mal dağıtıyorsun. Külahına niye veriyorsun ya? Gücünün yetebildiği kadar ver, kucağına gönder. Elbise taşıyabildiği kadar ver. Yiyecek taşıyabildiği kadar ver. Niye tartıyorsun? Niye grama vuruyorsun? Grama vurmak, teraziye götürmek İslam ahlakına yakışmaz dağıtırken. Avuç avuç dağıtacaksın. Bol bol dağıtacaksın. Kur'an ona dikkat çekiyor. Hesaba vurmaksızın. Hesaba vurma diyor. Şu kadar dağıttım da demeyeceksin. Şu kadar verdim demeyeceksin. Zibil gibi. Fakire fukara öyle dağıtılır. Yusuf Suresi 54-56'da biz yeryüzünde Yusuf'a güç ve imkan, iktidar verdik diyor Allah. Güç, imkan, iktidar. Yani zenginlik, mal, mülk, iktidar, her şey. Biz kime dilersek rahmetimizi nasip ederiz ve iyilik yapanların ecrini kayba uğratmayız diyor Cenab-ı Allah. Allah ahlakı. Sad suresi 32. Hazreti Süleyman diyor ki, rahmetli mübarek peygamber. O da demişti ki, gerçekten ben mal sevgisini Rabbimi zikretmekten dolayı tercih ettim. Atlar, kuşlar, balıklar, havuzlar, saraylar. Her bakan Allah'a hamd ediyor. Allah'ı hatırlatır güzellik. Onun için Afrika'dan papağanlar, kuşlar, maymunlar ne varsa getirttirmiş. Her tür maymun var. Her tür kuş var. Kuşlar böyle adeta ülke gibi yani. Binlerce kuş çeşidi. Cıvıl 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 ötüyorlar. Halka da açık. Millet görünce imanı artıyor. Allah'a şükür diyor. Gidiyor ona bakıyor, gidiyor ona bakıyor, gidiyor ona bakıyor. Hazreti Süleyman'ın kuşları için yüzlerce, binlerce hizmetçi var. Sırf kuşlarına bakmak için.
Atları mesela nefis atlar. Yabani hayvanlar, her türlü yabani hayvan getirtiyor. Allah'ı zikretsin insanlar diye. Pencereyi kapatabilirsin. Sarayı akıl almaz güzel yapıyor. Yani Müslümanın zevkini, nezafetini, nezaketini, inceliğini, sanat, estetik anlayışını, kalitesini, güzelliğini vurgulamak için ideal bir saray yapıyor. Halkı da oraya getiriyor, görüyorlar. Yani Müslümanlık nasıl olurmuş anlıyorlar. Yani Müslümanlık ağızda olmaz. Gelenekçiler, bazı Ortodoks Müslümanlar var. Evine gidiyorsun, ahır gibi kokuyor. Hiçbir şey yok. Rezalet yani. Çok zevksiz. Kalite yok, estetik yok, güzellik yok, sanat yok, hiçbir şey yok. Bak kaleler, heykeller, resimler, tablolar yani. Tablolar. Temessel ediyor ayet. Temsili. Yani heykel ve resimler. Bütün saray süslü. Havuz büyüklüğünde çanaklar ve yerinden sökülmeyen kazanlar yaparlar. Büyük yüzme havuzları, havuzlar, süs havuzları var. Suni havuzlar var. Havuza benziyor ama havuz değil. Şaka yapmak için kullanıyor. Mesela o Sebe Melikesini çağırıyor. Diyor, buyur havuza gir. Kadın derin bir su sandı diyor. Ve eteğini açtı diyor. Bacaklarını açtı diyor. Açıkça ayette geçiyor. Resulullah elbette Rabbin sana bolluk verecek diyor Cenab-ı Allah. Böylece sen de hoşnut kalacaksın. Bir yetim iken şeytandan Allah'a sığınırım, seni bulup barındırmadı mı? Yetim. Bak sen dalalet içindeyken doğru yola yöneltip iletmedi mi? Bir yoksul iken seni bulup zengin etmedi mi? Adam diyor ki fakir de zengin oldu diyor. Yani zengin de fakir oldu diyor. Hazreti Hatice zamanında diyor zengin de diyor. Sonra fakir oldu. Allah da diyor ki bakın bir yoksul iken seni bulup zengin etmedi mi? Peygamberimiz zengindi. Bırak. Doğru konuş. Ucu bucağı yok Allah'ın ona verdiği nimetler. Ya deve sürüleri, koyun sürüleri, at sürüleri ucu bucağı yok. Araziler, Fedek'teki araziler sırf yani kilometre kareler hesabıyla ucu bucağı yok. Zengindi Peygamberimiz.
Tövbe Suresi 74. Kendilerini Allah'ın ve elçisinin bol ihsanından zengin kılmasından başka bir nedeni yoktu. Peygambere intikama kalkışma münafıklar. Peygamber onları zengin ediyor, rahatlatıyor. Yediriyor, içiriyor, elbiseler güzel, kıyafetler güzel. Ama alabildiğine zengin. Bak ihsan diyor, peygamber ihsan etti diyor. Peygamberimiz malı elde ediyor, bunlara dağıtıyor. Adamlar kuduruyor. Azıyorlar ve peygambere düşman oluyorlar münafıklar. Allah da diyor ki işte zenginlikten dolayı bunlar kudurdular, azdılar. Senin verdiğin ihsandan dolayı. Başka bir şey yok. Bu bir suç oluyor tabii. Ayrı bir suç. Çok büyük ahlaksızlık yani. Zenginlikten dolayı kuduruyor adam. Zenginliği peygamber sağlıyor. Peygamber onlara temin ediyor o parayı. Yiyeceği, develeri, hayvanları. Ahzab suresi 27. Sizi onların topraklarına, yurtlarına, mallarına ve daha ayak basmadığınız bir yere mirasçı kıldı diyor Müslümanlar. Akıl almaz bir zenginlik oluyor Resulullah zamanında. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri. Akıl almaz zenginlik. İmamlar hep zengindiler. Yani onu hiç onlar böyle dinden, İslam'dan hiç para almazlar. Yani sohbet var. Sohbete kendi parasından gidiyordu onlar. Halka onlar para dağıtıyorlardı. Camiye gelen halka yiyecek içecek dağıtıyorlardı. Hiçbir alim bu devre kadar para almadı. Para dağıtımı, mal dağıtımı konusunda seni yadırgayacaklar vardır diyor Cenab-ı Allah. Tövbe Suresi 58'de. Ondan kendilerine verilirse hoşlanırlar, kendilerine verilmediği zaman bu sefer gazaplanıp düşman olurlar diyor Allah. Ya çok ahlaksız insan varmış Peygamberimiz zamanında. Acayip zor yaşamış. Ya değeri çok yüksek Peygamberimiz. Ve bu ahlaksızlıklar mesela bak bunları görünce bunlar hep mucizedir. Yani insan karakteri açısından bir mucizedir bunlar. Yani bu ayetlerin içinde de gizli iman hakikatleri vardır. Yani insan karakterinin yaratılması da bir mucizedir. Mesela adama mal veriyorsun, seviniyor. Malı başkasına da verdiğin vakit gazaplanıyor. Halbuki zaten güzel yaşıyor o anda. Mesela bu da bir mucizedir, iman hakikatidir bu da. Yani insan fıtratının Kur'an'da belirtildiği gibi çok şaşırtıcı olmaz, hayret edici olmaz. Yakup Aleyhisselam kalabalıktan sıkılıyor. Bediüzzaman da öyle diyor, ben kalabalıkta sıkılıyorum diyor. Yani diyor ki işte insanlar başına topluyor diyor mahkemede açıklarken. Ben diyor kalabalıktan sıkılan bir insanım diyor. Yani yalnız olmaktan daha hoşnut oluyorum diyor. Yaratılış 25-27'de Yakup kalabalığa karışmayan, hep çadırda oturan sakin bir adamdı diyor. Yakup Aleyhisselam, Hazreti İsrail. Sakin yaşıyor.
Hazreti İshak hiç kin tutmuyor. <clears throat> Onun özelliği o. Kendisine eziyet eden, ülkesinden zorla çıkaran insanlar bile kendisine barış için geldiklerinde hemen onlara ziyafet veriyor. Gidin diyor, gidiyor. Sonra gelin diyorlar, geliyor. Çok halim bir insan. Bana yalnızlık sevdirildi diyor Bediüzzaman. Yalnız genellikle. Abimelek danışmanı Ahuzzat ve ordusunun komutanı Fikol ile birlikte Gerar'da İshak'ın yanına gitti. Hazreti İshak onlara niçin yanıma geldiniz diyor. Siz benden nefret ediyorsunuz diyor. Nefret ettiğinizi söylüyorsunuz. Üstelik beni ülkenizden kovdunuz. Gelme nedeninizi de anlayamadım diyor. Açıkça gördük ki Rab seninle diyorlar. Allah seninle. Onun için aramızda andolsun biz sana nasıl dokunmadıksa, hep iyi davranarak seni esenlik içinde gönderdikse sen de bize kötülük etme. Bir süre de ondan çekiniyorlar. Bu konuda seninle anlaşalım diyorlar. Sen şimdi Rabbin, bak sen şimdi Rabbin kutsadığı bir adamsın. İshak onlara bir şölen verdi, yiyip içtiler. Sabah erkenden kalkıp karşılıklı ant içtiler. Sonra İshak onları yolcu etti. Esenlik içinde oradan ayrıldılar. Bak herkes de dost olmak istiyor. Yani kavga, gürültü, kinlenme yok. Mesela ülkeden gönderiyorlar. Peki, tamam diyor. Başka yere gidiyor. Buradan da gidiyor, oradan da tam oradan da gideyim diyor. Başka yere gidiyor, oradan da git diyor. Oradan tam oradan geliyor. Sonra kendileri çağırıyorlar. Diyor gel diyor, sen çok iyi bir insansın diyor. Ama hayırdır diyor, yani niye çağırdınız diyor. Yani durduk ya. Ya sürekli gönderiyordunuz diyor. Onu öğrenmek istiyor sadece. İshak son derece sulh yanlısı, sakinleştirici, sürekli kendi hakkından feragat eden bir insan, çok mübarek bir insan. Bu Gerar Vadisi'ne çadır kurup oraya yerleşmiş. İshak'ın köleleri vadide kuyu kazarken bir kaynak buluyorlar. Gerar'ın çobanları su bizim dedik, İshak'ın çobanlarına kavgaya tutuşuyorlar. İshak kendisiyle çekiştikleri için kuyuya Esek adını veriyor. Başka bir kuyu kazıyorlar. Yine onun içinde kepazelik çıkartıyor adamlar. O kuyuyu da onlara veriyor. Onun adına Sitna adını veriyor. Başka bir kuyu kazılıyor. Yine olay çıkartıyor. Bu son kuyuda artık kavga çıkmıyor. Ona Rehovot adını veriyor. Rab en sonunda bize rahatlık verdi. Bak. Görüyor musun? Kelime kökeni bak Arapça. Rehavet. Bak. Rehovot. Arapçayla iç içe görüyor musun? Rehovot. Rehavetten gidiyor.
Rab sonunda bize rahatlık verdi dedi. Bu ülkede verimli olacağız. O gece Rab kendisine görünerek görünüm alıyor. Sen baban İbrahim'in tanrısıyım. Yani ben baban İbrahim'in Allah'ıyım. Korkma diyor. Seninle birlikteyim diyor. Yaratılış 26, 17, 24. Ama bak hep korkma çok çok söylenen peygamberler. Korku bir beladır. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmamak lazım. Peygamberimiz çok zengindi, bereketliydi maşallah. Evinde yaklaşık 50 kişi kalıyordu. Evinde bak 50 kişi. Yiyip içerek falan. Tabii böyle. Mesela sahabeler diyor ki ya Resulullah bana bir hayvan, mesela bir koyun verebilir misin diyordu. Peygamberimiz koyun sürüsü veriyordu. Zenginliğe bak yani. Mesela 50 koyun, 60 koyun birden veriyordu. Bir koyun isteyene. Mehdi de öyle olacak. Saymadan. Allah ayette diyor ya saymayın diyor. Sayılma neyin sayılma? Ver, bol bol dağıt. Bereketi olur.